Ne yapıyoruz bugün?
Abi biliyorsunuz 30 Mart Belediye Başkanlığı seçimleri var önümüzde. Mahir Yılmaz Bey de belediye başkanı adayımız. Biz şimdi arkadaşlarla bir araya gelerek bir istişare toplantısı yaptık. Mahir Yılmaz Bey'e destek verme kararı aldık. Bugün kendisini merkez bürosunda ziyaret ederek kendisine hayırlı olsun deyip başarılar dilemeye gidiyoruz. Teşekkür ediyorum.
İşte destek, işte başkan.
İşte destek, işte başkan. İşte destek, işte başkan. İşte destek, işte başkan. Mahir Başkan, Mahir Başkan, Mahir Başkan, Mahir Başkan.
Levent nerede Levent? Levent nerede? Dön şöyle Levent. Gel dön
İşte destek, işte başkan! İşte destek, işte başkan! İşte destek, işte başkan! İşte destek, işte başkan! İşte ekip, işte başkan! İşte ekip, işte başkan! İşte ekip, işte başkan! İşte destek, işte başkan!
Hoş geldiniz.
Size de hayırlı olsun. Hoş geldiniz.
Değerli gönül dostlarım, kıymetli dava arkadaşlarım, hoş geldiniz. Değerli arkadaşlarım, yıllardan beri Kırıkkale'de biz bir şey yapmaya çalışıyoruz. Kırıkkale'de süregelen yalnız siyaseti Yıllarca sizlerle beraber farklı bir noktada, farklı bir yere getirerek yapmaya çalışıyoruz. Biz iddia ettik bu memlekette. Dedik ki siyasetin seviyesini düşürmeyeceğiz. Doğru siyaset, dürüst siyaset yapacağız. Hiçbir yöre, hiçbir fikir ayrımı yapmayacağız. Hiç kimseyi kimseden ayrı tutmayacağız. Bu memlekette en büyük, herkesin başının belası olan, bugüne kadar bizleri hep kamplaştıran bölgecilik hastalığını kaldıracağız dedik. Adaletli, herkese gönlünü, kapısını açan, seviyesi yüksek, herkesi kucaklayan bir siyaset anlayışını da Kırıkkale'de hakim kılacağız dedik. Böyle yola çıktık. Yıllarca bu işin mücadelesini verdik ve bugün hamdolsun bir noktaya geldik. Geçmiş dönemde kazandığımız seçimi bir haksızlıkla elimizden aldırdık. Ama bugün o günkünden daha gür olarak, daha büyük olarak, bir çığ gibi büyüyerek bugünkü halimize geldik. Ve Allah razı olsun sizden. Sizlerin de sizin gibi değerli, hemen hepinizi birebir tanıdığım kardeşlerimin de desteğiyle bugün daha büyük bir güçle yarına daha emin, daha güvenli, daha şevkle bakıyoruz. Allah biliyorum ki siz de bizim gibi düşünüyorsunuz. İnsanlar fıtratına yakın olan kişilerle beraber olurlar. Biz hep bugüne kadar doğrudan yana olduk. Hep doğruyu yapmaya çalıştık. Sizleri de bugün yanımızda görmekle bu işi hakikaten doğru yaptığımıza emin olduk. İnandık. Hep beraber daha güçlendik. Allah kısmet ederse 30 Mart'ta bu gücümüzle inanıyoruz, güveniyoruz. Allah'ın takdiriyle beraberce 30 Mart'ta adaleti, insana hizmeti, dürüstlüğü, yetim hakkını koruyacak bir zihniyeti hep beraber belediye burçlarına beraber dikeceğiz.
Biz siyaseti hiç ayağa düşürmedik. Yalan siyaset yapmadık. Yanlış konuşmadık. Kimsenin hakkında iftira etmedik. Yalan dolan söylemedik. Hep beraber bugün bu noktaya geldik. Bundan sonra da söyleyemeyeceğiz. Söylemeyeceğiz. Bu millete hizmet etmek için yola çıktık. Hep beraber hizmet edeceğiz. Birileri yalan söylüyor. Birileri iftira ediyor. Birileri kuru gürültüyü türbüne oynuyor. Bir şey varmış gibi gösteriyor. Hiçbir şey yok. Altlı tüm yalan, hepsi şişirme, hepsi balon. Bugüne kadar hiçbir adayla, hiçbir kişiyle ilgili hiçbir şey söylemedik, söylemeyeceğiz. Kimse bizim düşmanımız değil. Biz Kırıkkale sevdalısıyız. Hepimiz Kırıkkale sevdalıyız. Kırıkkale'ye hizmet etmek için yola çıktık. Bundan sonra da böyle götüreceğiz. Allah'ın izniyle bu seçimimizi de sizlerin de desteğiyle, Allah'ın da yardımıyla hiçbir kuvvet elimizden alamayacak. Sizlere katkınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Bu hepimizin göreviydi. Bu görevi bütünleştirdik. Bundan sonra daha güçlü olarak mücadele edeceğiz. Birbirimize inanıyoruz, güveniyoruz. İnanmanın, güvenmenin, vefanın bugünkü görüntüsü bu. Vefasızların hali belli. Bura vefa var, dostluk var burada.
Yanındayız başkanım, her türlü yanındayız.
Bu İnşallah bu gücümüzü belediyeye de taşıyacağız. Hayırlı hizmetler edeceğiz hep beraber. Ben sizlere teşekkür ediyorum. Allah yardımcımız olsun diyorum.
Amin.
30 Mart'a kadar bu işi bitirelim.
Kırıkkale seni seviyor başkan.
Arkadaşlarımızı da bugünkü komitenin açılışına davet ederseniz iş olmayan arkadaşlarımız Bağlarbaşı Komitesi'nin açılışına buyursunlar.
Kırıkkale seni seviyor.
Olur. Ben sizleri Allah'a emanet ediyorum. Teşekkür ediyorum. Sizlerle gurur duyuyorum. Sizlerle beraber olmanın huzurunu yaşıyorum. Mutluluğunu yaşıyorum. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah yardımcımız olsun.
Arkadaşlar öncelikle bizimle birlikte işini gücünü bırakıp buraya gelen tüm arkadaşlarıma saygılar sunuyor. Teşekkür ediyorum.
Var ol başkanım, var ol.
Biliyorsunuz arkadaşlar, 30 Mart'ta belediye başkanlığı seçimimiz var. Bilindiği gibi belediye başkanlığı seçimlerinde partilerden ziyade şahıslar ön plandadır. Bizler de Mahir abimiz Kırıkkale'ye belediye başkanı adayı olduğundan dolayı gerek Keskin arkadaşlarımız, gerek Yozgatlı arkadaşlarımız, gerek Kırşehirli, gerek Sivaslı arkadaşlarımız, gerekse Ahalı köyünden arkadaşlarımız hep beraber bir istişare yaptık ve bu istişarenin sonucunda Mahir Yılmaz abimize destek verme kararı almış bulunmaktayız arkadaşlar. Bundan dolayı bugün kendisini Merkez Seçim Bürosu'nda ziyaret ettik. Kendisine çıkmış olduğu bu hayırlı yolda inşallah başarılar diliyoruz. Allah yar ve yardımcısı olsun diyoruz. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum arkadaşlar.
En büyük başkan Mahir Başkan!
En büyük başkan Mahir Başkan! En büyük başkan Mahir Başkan!
Sayın Başkanımızın bu başkanlığa yürüyüş yolunda biz de bütün arkadaşlarımız olarak onun yanında olmaya, onunla beraber bu yolda yürümeye karar verdik. Hepimize Kırıkkale'mize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Başkan şöyle bir el kaldırırsa böyle bir fotoğraf alacağız.
Allah razı olsun.
Allah utandırmasın başkanım.
Allah utandırmasın.
Başkanım Allah utandırmasın. Hayırlı olsun.
Müsaade edin, müsaade edin, bir çıkış yapalım. Müsaade edin.